Sen geldin.
Evet.
Ay, babam için geldin.
Yok, hayır.
Hadi gel.
Ben senin için geldim.
Benimle...
Biraz gelebilir misin?
Evet, elbette.
Hadi lütfen.
Evet.
Ya şimdi aslında bir şeyler yanlış gitti.
Yanlış mı?
Ya, sorun olacak.
Sorun, evet.
Bugün Mayı'nın doğum günü.
Hı hı.
İşte ben de bu yüzden buraya geldim. Mayı'nın bir dileği var, iyi bir çiftin dans etmesi. Ben bu konuda prova yapmıştım ve herkes çok beğendi. Ama aslında yani
Ne oldu? Ne var?
partnerimin ayağı kırıldı. İşte o. Yaptığımız onca prova boşuna gidecek şimdi. Bütün ümitlerim suya düştü. Mayı kesin çok kızacak, hatta belki beni evden atacak. İşte ben de seninle bir konuşayım diye düşündüm. Yani Maya için bir alternatif düşünüyordum aslında. Hani sen de dans konusunda bayağı iyisin ya böyle. Ama tabii sana sormam yakışık almaz. Baban hasta, başında böyle bir sürü sıkıntı var.
Hı.
Evet. Ya bu arada kulaklığı aldın mı? Ah, çok sevindim. Sen bana yardım edebilirsen, yani dans etmeyi de iyi biliyorsun ya.
Nereden biliyorsun?
Ben nereden mi biliyorum? Gujaratlı kızlar çok iyi dans ederlermiş, öyle duymuştum. Yani evet, çok iyi. Ben de böyle işte şey oldu, öyle düşündüm. Ben de sana böyle...
Senin sorununu anlıyorum. Ama ben dans etmeyeceğim. Babamın hasta olduğunu biliyorsun ve onun yanında kalmam daha önemli. Ve ayrıca karşı çıktığım şeylerin bana yaptırılmasından nefret ediyorum. Üzgünüm, yapamam. Gerçekten üzgünüm.
Oğlum Raghu, bu kız senden de akıllı. Düzgünce sana hayır diyor, anlasana. Peki emin misin?
Üzgünüm.
Olsun, tamam. Peki ben gidiyorum o zaman. Rahatsız ettim, kusura bakma.
Merak etme, sorun değil. Aa, Raghu.
Hele şükür. Evet, bunu biliyordum.
En iyisisin. Hoşça kal.
Ümitlerim suya düştü.
Çok yakışıklı değil mi?
Şimdi bir patlama olacak.
Ne?
<laughs> Benim demek istediğim gerçek bomba değil. Benim oğlum Raghu var ya, o dans edecek. Onun dans hareketleri gerçekten bir bomba gibi burayı patlatacak.
Sen aklını kaçırdın, öyle değil mi?
<laughs> Kimse ona karşı rekabet edemez. Lütfen hadi oturun, oturun. Biraz sakin olun. O gerçek bomba değil, o benim sevgili oğlum. Hey Raghu, dansa başla. Matli, müziği aç hadi.
Hadi nerede kaldın? Yoksa yalnız dans edeceğim.
Hadi başla artık Raghu.
Ve işte geldi.
Aslan. Dans etmeyi bırak. Gel buraya.
Ha.
Bu kız ne zaman benim yerimi aldı?
Uzun zaman oldu şey yani. Mai'ye hakaret etmişti ya. Yani Raghu ondan dans etmesini isteyerek intikamını alıyor. Bu kadar yani.
Ama Raghu yalnız dans etmeliydi, öyle değil mi? Neden benim Raghu'mla dans ediyor ki?
He? He?
Hadi git başımdan.
Kalbimde çanlar çalıyor. Kalbimde çanlar çalıyor. Çalıyor.
Ben oraya gelmeyeceksin zannettim.
Neden?
Birbirimizi pek iyi tanımıyoruz ve ben senden dans etmeni istedim değil mi? Biraz tuhaf oldu tabii.
Sen de benim babamı tanımıyordun ama yardım ettin Raghu. Biz daha önce tanışıp konuşmuştuk. İşte bu yüzden...
Bu doğru ama sen Mai ile biraz tartıştın değil mi?
Unutma, iyilik her zaman kötülüğe galip gelir. Ayrıca babam der ki her zaman aldığımız iyiliklerin karşılığını ödememiz gerekiyormuş. Ama bu sana yaptığım bir iyilik değildi. Sana yardım etmek istedim. Her neyse geç oldu. Gitmem gerekiyor. İyi geceler.
Dondurmaya ne dersin?
Ne?
Sokağın köşesinde bir adam var ve dondurması o kadar güzel ki.
Gelecek sefere. Çok geç kaldım. Sabah erkenden gitmem gereken bir yer var. Bu tür yerlerde trenler her zaman çok kalabalık oluyor. Buna hiç alışık değilim.
Ha, evet.
Hey!
Lütfen kendine hakim ol.
Hey Gujaratlı. <laughs> Burun deliklerime bak. <laughs> Buna alışık değilsin değil mi? Ha? O zaman buna alış. Eğer burada kalmak istiyorsan benim kurallarıma uymak zorundasın. Benimle dalga geçen herkes. Ne oldu? Öldü. <laughs> Ben buranın tek sahibiyim. Ben gerçek bir korkusuzum.
Korkusuz mu?
Ben buranın en kötü kadınıyım. Herkes benim sözümü dinlemek zorunda. Evet, zorunda. Kalbimde çanlar çalıyor. <laughs> Biliyor musun ha? Sen benim için dans ettin, tamam mı? Evet. Çünkü ben öyle istedim. Biz bunu oğlumla planladık, biliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.